Taze fasulye pilav yaptım.
Oh, ellerine sağlık anneciğim.
Ya Nazan teyze biz tost falan yapardık. Zaten işten yorgun argın dönüyorsunuz. Keşke uğraşmasaydınız.
Olsun kızım. Zaten yemek yapıyorum ben. Ee, nasıldı bakalım okulun ilk günü?
Güzel. Böyle tatlı tatlı gidiyor işte. Aslında hepimiz farklı binalardayız ama e, kampüste bir kafe var. Orası ortak alanımız oldu. Yani aynı eskisi gibi.
Hmm, ne güzel. Ayrılmamışsınız birbirinizden yine.
Evet.
Oğlum, koluna ne olmuş?
Ne olmuş?
Hakikaten morarmış Serkan. Bir yere mi çarptın acaba?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ne demek bilmiyorum. Resmen çürümüş oğlum kolun. Nasıl farkına varmazsın?
Anne, ne bileyim basket oynarken falan olmuştur herhalde.
Ya bir krem falan sürelim şuna. Ya da dur eczaneye gidelim. Onlar hangi kremin iyi geleceğini bilirler.
Bak şimdi sen öyle deyince ben de telaş yaptım. Doğru söylüyorsun, bir doktor mu çağırsak ya da bir ambulans mı çağırsak anne, ne yapsak?
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Tabii ki. Ya hiçbir şey yok anne, küçücük bir morluk ya. Ne olacak bundan? Hadi yemek yiyelim.
O kadar da küçük değil.
Of of.